Saygıdeğer öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün size Marmara Bölgesi'ni tanıtacağım. İllerini, akarsularını, göllerini ve sonra da Marmara Bölgesi'nin geçim kaynaklarını. Önce illerinden başlayalım. Edirne, Kırıkkale, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa, Bilecik, Balıkesir, Çanakkale. Bunlar Marmara Bölgesi'nin illeridir. Şimdi Marmara Bölgesi'nin bölümlerine geçelim. Yıldız Bölümü, Ergene Bölümü, Çatalca Kocaeli Bölümü ve Güney Marmara Bölümü. Bunlar da Marmara Bölgesi'nin bölümleridir. Akarsularına geçelim. Susurluk Çayı, Gönen Çayı, Kocabaş Çayı, Sakarya Irmağı, Karamenderes Çayı, Meriç Irmağı, Ergene Nehri, Biga Çayı. Ve göllerine geçelim. Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü, Durusu Gölü, Sapanca Gölü, İznik Gölü, Uluabat Gölü. Bunlar da Marmara Bölgesi'nin gölleridir. Şimdi en özel, en önemli özelliklerine geçelim. Nüfusu en fazla olan bölgemiz, yükselti engebesi en az olan bölgemizdir. Yüz ölçümüne göre 6. sıradadır. En fazla iç göç alan bölgedir. Yüz ölçümüne göre 6. sırada olmamıza rağmen nüfusu en fazla olan bölgemizdir. Yani bunlardır. Ve sanayi bakımından en gelişmiş bölgedir. Şimdi Marmara Bölgesi'nin geçim kaynaklarına geçelim. Sanayi, kağıt sanayisi, beyaz eşya sanayisi, otomotiv sanayisi, dokuma sanayisi. Bunlar sanayi bakımından gelişmiş bir parçasıdır. Tarıma geçelim. Tarım, ayçiçek, mısır, zeytin, ayçiçektir. Bunlar geçim kaynaklarındandır. Pirinç, tütün, kestane, şeftali. Bilirsiniz kestane ve şeftali Bursa'da çok meşhurdur. Şimdi turizme geçelim. Uludağ, Kuş Cenneti. Bunlar da gezilecek turizm yerlerdir. Hayvancılık. İpek böceği. İpek böceği Marmara Bölgesi'nin genelde giyim kuşamında kullanılmış ipek böceğidir. Yani halıları da ipek böceğinden yapılmıştır. Dokumacılık olarak. Ve hayvancılıkta arıcılık, kümes hayvancılığı ve balıkçılık yapılmıştır. Bitti öğretmenim.
Yeraltı kaynaklarını anlatın.